Selam.
Selam, hoş geldin Tako.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi abi, seni sormalı.
İyidir, şükür.
Bugünkü konumuz dövme yaptırırken acıyan yerler, acımayan yerler hakkında konuşacağız.
Tamam. Dövme acıyor mu diyorsun?
Evet.
Dövme acıyor abi. Çünkü sonuç olarak baktığın zaman iğne batıyor vücuduna ve bilinçli bir yara oluşturuyoruz orada. Acımaması mümkün değil. Ama bunun bir skalası olur tabii. Yani her bölge aynı seviyede, aynı şekilde acımayabilir. Öncelikle ben acıdan nasıl kaçınabileceğinizi anlatayım. Sonra da nerenin daha çok acıdığını, nerenin daha az acıdığından bahsederim. Şimdi acıdan kaçınmak için birincisi enerjiniz yüksek olmalı. O dövmeyi yaptıracağınız için zaten bir heyecanınız olur ufak tefek. Canınız sıkkınsa, moraliniz bozuksa, biraz kırgınlık hissediyorsanız, hastaysanız atıyorum, dövmeyi daha çok acıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Şey gibi düşünebilirsin. Ben sana bir kelime söylerim
Psikolojide bir kural varmış.
ve sen onu psikolojik durumuna göre iyi veya kötü algılayabilirsin. Aslında dövmede de üç aşağı beş yukarı bu işliyor. Çünkü dövme genel olarak dayanılmayacak bir acı olmadığı için insanların, hatta bazı insanların bu acıdan zevk aldığını düşünürsek, yani o acıya dayanma eşikleri farklı oluyor. Haliyle bunda psikolojik sebepler çok önemli bir etken. Yani moralin düzgünse, keyfin yerindeyse dövmeyi yaptırırken bir de güzel dövme ise çok acı hissetmemen olası bir durum. Ama canın sıkkınsa biraz daha fazla acı hissedebilirsin. Karnın aç gelmemen lazım. Çünkü acı çektiğin için tansiyonun düşebilir. Onun dışında iyi bir dövme sanatçısı seçmeniz lazım. Zaten ilk videodan beri bunu söylüyorum. İyi bir dövme sanatçısı işini düzgün yapacağı için acıyı da az çok kontrol ederek yapacaktır. Çok böyle kasap gibi yapmaz, yapmamalı diye düşünüyorum yani, yapmasınlar. Şimdi alkol konusu da var. Bazı insanlar geldiğinde bira içsem, viski içsem falan bir şey olur mu? Birazcık sakinlemek istiyorum falan diyor. Ben müsaade etmiyorum abi. Çünkü sarhoş olma ihtimali çok yüksek. Bir. İkincisi, ben burada bir iş yapıyorum ve yanımdaki insanın alkol içmesini istemiyorum açıkçası. Ben çalışırken içmiyorum çünkü. İçmemem de gerekir. İçen varsa söyleyeyim. Onun dışında alkol bir de kanı sulandırdığı için benim işimi de zorlaştırıyor. O yüzden alkol içmeyin. Önceki günden de içmeyin. Dövme yaptıracağınız günde içmeyin.
Evladım be. Herhalde onların hepsini içmeyeceksin değil mi?
Dede ama ben genlerim alışık ya benim. Genlerimde var. Bana hiçbir şey olmuyor yemin ediyorum.
O- olur olur içme. İç iç.
O dövmenin acısıyla birazcık barışık olun. Bu kadar basit yani. Hızlıca o zaman şeye gireyim ben. Hani en çok acıyan bölgeleri anlatayım. Sonra ufak tefek onlarla alakalı bilgi vereyim. Şimdi en çok acıyan bölgelerde ince deri olan yerler ve eklem bölgelerini sayabiliriz en başta. İşte dirsek, diz, omuz, Kalça kısmının kasığa gelen iç kısmı ve poponun alt kısmı. Kaburgalar. Kaburgalar biraz acır. Karın bölgesi nispeten, yani ne çok acıyor ne az acıyor diyebilirim. İkisi arasında bir şey. Kıl çıkan yerler ama yoğun kıllardan bahsediyorum. Yani tüylerden değil, sakal ve saç çıkan yerlerden bahsediyorum. Oralarda ciddi bir acı hissedebilirsiniz. Buralar gerçekten acıyan bölgeler. Dövme acısı dayanılmayacak bir şey değil. Yani dayanılmayacak bir şey olsa insanlar yaptırmaz zaten. Evet, kimilerinin acı eşiği daha yüksek, kimilerinin acı eşiği daha düşük. Bunu zaten kendin az çok tahayyül edebilirsin diye düşünüyorum. Acımayan yerler de bunların dışında kalan bölgeleri sayabilirim. İşte kolun dış kısmı, hem burası hem burası. Elin üstü de acır bu arada. Parmaklar. Parmaklar çok acı, yani parmakta çok git gel yaşıyorum. Çünkü parmak dövmesi çok yapıyoruz. Ama kimisi diyor ki o acıyormuş, kimisi diyor ki abi hiç acımıyor. O yüzden hiçbir yorum yapmayacağım parmakla ilgili. Kendileri çözsünler bunu. Yani yaptırarak çözebilirler. El üstü de acır. Acımayan bölgelere tekrar devam edelim. Kol dışı demiştik. Onun dışında omuz arkası çok acımaz. Bacak üzeri, bacak yanı, diz altında kaval kemiğinin yanları. Ön taraf nispeten acıyabiliyor. Yanlar ondan bir iki puan daha düşük oluyor. Bu tarz yerler çok fazla acımıyor. Hatta abonelerden rica edelim. Kendi dövmelerinin ne kadar acıdığını bir ile on arasında bir skalada yazsınlar bize. Hem de bir tartışma konusu olur.
Evet, Instagram'dan.
Instagram'dan da yazabilirler. Bu arada dövme acısında ufak bir detay daha vereceğim. Başta da söylemiştim. Gerçekten dövme acısı dövmeyi yapan kişiyle de alakalı bir şey. Ne kadar profesyonel ve yumuşak çalışıyorsa o kadar az canınız yanacaktır. Haberiniz olsun.
Hemşire gibi.
Gibi, evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yaptığınız yorumlar bizim ilerlememize çok yardımcı oluyor. O yüzden bizi eleştirin, yorum atın ve sizden doğrularımızı, yanlışlarımızı daha kolay öğrenebilelim. Onun dışında bir de Instagram'dan beni takip ederseniz yaptığım dövmelerden ve tasarımlardan haberdar olabilirsiniz. Çok hızlı konuştum, nefesim kalmadı.